Yani bu kadar talihsiz bir durum olamaz canım.
Ya inanamıyorum. Demek bütün kabak senin başına patladı.
Evet yani bir üstelik hiçbir suçum yokken.
Demek bu sırrı Kendal'a Dudu söylemiş.
Keşke onun sihirlerini engelleseydim ama o an aklıma gelmedi ki. Tüh!
Zaten bu sırrı anneanneme söylememek lazımdı. Onun ağzında bakla ıslanmaz.
Peki şimdi ne olacak?
Bence herkes bu güzel haberi öğrenmişken bir araya toplanın ve gerçekleri konuşun.
Tuğçe'ye katılıyorum. Bu herkesin barışması için çok güzel bir fırsat.
Peki siz olsaydınız öyle mi yapardınız?
Evet Betüş, hiçbir çocuk ailesinde küslük istemez.
Kesinlikle.
Aslında haklılar.
Hayatım haklılar da yani bu durumu nasıl düzelteceğiz?
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Benim bir fikrim var. Sadıkçım sen git Kendal Bey'le konuş. Betüş'cüm sen de Yavuz'la konuş. Ben de bu arada Dudu'ya gideyim. Onlara bu sırrı niye sakladığımızı anlatalım ve barıştırmaya çalışalım. Olur ha, rüzgar bizden yana eser de barışmalarını sağlarsak bu büyük gün için Eda'larda buluşalım ha?
Biz?
Çocuklar hadi bu seferlik bizi mazur görün, olur mu? Nasıl olsa her şey yoluna girip yerli yerine oturunca hep bir arada olacağız.
Aa, ama çocuklar surat asmayın öyle. Bakın büyükler çocukluk yaptıkları zaman çocukların yanında olmak istemezler çünkü utanırlar. E işte Kendal Bey, anneanneniz Yavuz sonra Eda çocukluk yaptılar. Şimdi anlıyor musunuz meseleyi?
Haydi bakalım şimdi iş başına. Marş marş.
Hadi, hadi hop, çabuk.
Hadi hoşçakalın çocuklar.
Hadi. Hadi.
İyi şanslar.
Sağ olun.
Perihan hala gelmediğine göre foyam ortaya çıkmadı demek. Acaba Kendal benden duyduğunu söylemedi mi? Ama söylemese de sorarlar. Nereden biliyorsun derler. O zaman Perihan nerede kaldı? Ay, yoksa bana uzaktan mı ceza verecek?
Sen öyle ne düşünüyorsun kara kara?
Hiç. Sana ne? Dudu. Demek duydun. Evet duydum. Eda'nın hamile olduğunu Kendal'a söylemişsin.
Ben de duydum anne. Sen ne kadar boş boğazmışsın.
Oh canıma değsin.
Aa, anneannem bu mu? Merhaba anneanne.
Merhaba.
Merhaba canım.
Bu da kim? Köpek mi konuşuyor?
Evet, bu konuşan senin Taci deden. Yani benim babam.
Sen bir köpekle bir periden mi doğdun? Yazık sana anne.
Aa, asıl dedene yazık. O eskiden nasıl yakışıklı bir faniydi biliyor musun sen? Sonra anneannen ona kızdı. Onu işte böyle bir köpeğe çevirdi. O bunu hak etti.
Anneanne, herkes sana kızıyor ama bence sen o kadar da kötü değilsin.
Nereden anladın?
Duygulandığın zaman gözlerini kaçırıyorsun. Kalbi iyi olanlar ağlayacakları zaman utanırmış.
Aa, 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 şuna bak sen şuna. Ayol sen dünyayı bugün tanıdın. Kimden öğrendin bunları bakayım?
Annem gelirken bana dünyayı gösterdi. Bir sürü masallar anlattı. O söyledi.
Evet ama ben annemi kastetmemiştim.
Hadi, hadi Perihan, ne ceza vereceksen ver. Ver de Eda da görsün. Şahit olsun buna, hadi.
Sanırım bu sefer sana ceza vermeyeceğim.
Ne?
Ama bir şartla. Artık yeniden torun sahibi oluyorsun. Anneanne olarak bazı sorumlulukların olması gerekiyor değil mi? Ee, kızın yeni bir bebeği dünyaya hazırlarken onun yanında olman, ona destek vermen lazım. Eğer Eda ile barışırsan seni affederim.
A- ama...
Barışsın anneanne. Annem sana çok kızıyor ama seni çok seviyor. Hep kötülük yapsa da o benim annem diyor.
Sus bakayım, boş boğazlık etme. Sen de anneannene çekeceksin herhalde.
İçimden bir ses barışacaklar diyor.
Benim de.
Kesinlikle.
Anneciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.